Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta modsuz survival'ımıza, uzun soluklu survival'ımıza kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz. Şurada gördünüz değil mi tavukları? Hani bayağı bir video dışında geliştirdim, tavuklarımızı çoğalttım. Dur. Bunlar bu, yanlış anlamayın, bu tavukların eti değil. Hani yukarıda hatırlarsanız bir yumurtalardan hani orada bir çukurun içerisine tavuklar doldurmuştuk ya. Onlara ihtiyacım olmadığını düşündüm. Onların hepsini kestim. Güzel güzel burada da piştiler. <laughs> Yok, yukarıda pişirdim gerçi. Felaket çok yumurtluyorlar. Yani işi ticarete dökeceğim yani o derece. Sütleri görüyorsunuz. Şu inekleri getirene kadar var ya canım çıktı. Şu yumurtayı da öylesine buraya atmıştım, büyüdü tavuk. Şuradan getirdim bak ineklerden. Nereye gidiyorum ben? Oba. Şuradan bir yerden bir getirdim var ya. Yemin ediyorum kanser ediyorlar adamı ya. Bunları getirene kadar dur, şurada iki tane daha şey vardı. Aa, ben kullandım bunları. Bunları gene çoğaltacaktım. Bak şimdi içeriye gideceğim. İşte üzerimde bir tane yumurta yok, görüyorsunuz. Kaç tane yumurta toplayıp çıkacağım bak şimdi. Şuradan başlıyorum. Acayip ya. Hani pasta falan yapacağız. Bunların etinden, ondan sonra yumurtasından, tüyünden, her şeyinden yararlanacağız. Ok falan da yapacağız. Şunu görüyor musun? Direkt. Bir de ben daha yani yumurtaları toplayıp çıktım. Oynuyordum. Oyundan çıkmıştım. Ona rağmen şuradan çekilseniz iyi olur aslında. Elimde de şey yokmuş. Ben şurayı aç açmaz çıkacak bu ya. Çıkanı öldürüyorum. Bir de öyle de bir prensip geliştirdim. Orada o zaman da et ihtiyacımız karşılanıyor. Bu aldıklarımı fırlatacağım, dur. Ta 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 ta. Dur lan, o değil. Heh. Yumurta galiba bir zarar vermiyor değil mi? Öyle biliyorum. Umuyorum yani. Bunlar doldu. Şimdi ben bir yatayım uyuyayım. Şunları çiftleştirmek için şu tarlamızdan biraz buğda toplayacağım. Buğday toplayacağım. Onları bir... Lan nasıl bir yere takıldı? Onları bir... Ay, ne evcilleştirmesi? Çiftleştireceğiz ya. Neredendi? Ha. Oraya da bir yol çekeceğim. Şuradan. Şuradan şöyle çiftliğe giden yol. İşte tavuk çiftliğine. Burası da tarlamız falan filan. Bunları toplamıştım da bunlar daha... Şu sıra büyümüş. Dur bakayım. Büyümemişler var da. Heh, tamam. Şimdi. Şunları bir ek bakayım bro. Bayağı bir geliştik. Şu şeker kamış tarlasında da onu da bayağı bir aldım. Onlardan da köylüler vardı, ne güzel. Köylü de kalmadı. Ya belki hani bilmiyorum aslında, size de sorayım. Game mode'dan şey almayı düşünüyorum. Köylü spawner, yani köylü yumurtası mı deniyor ona işte. Köylü spawn etmeyi düşünüyorum köye. Hani bilmiyorum çünkü kalmadı köylü. Benim elimden gelen bir şey yok. Bak etrafı sur çevirdim. Hadi ben size onu da göstermedim. Dur şunlara bir şey yapayım. Komple suru bitirdim. Bu kadar yeter.
Dur şu inekleri bir çiftleştireyim, ondan sonra size surlarımızı göstereceğim. Bütün haritayı resmen. <laughs> Yemin ederim resmen imparatorluk içerisini var ya şeylerle doldursam, yapılarla falan. Hani felaket büyük bir şey olur. Bak bunlar kocaman oldu, görüyor musun? İlk şu iki tanesini getirdim. Şu üç tanesi doğdu. Şu büyük olan ergenlik dönemine girmiş artık. Dur şunları da bir şu elimdeki 17 taneyle de bunları bir şuna bakar. Dur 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 size ne göstereceğim bak. Şimdi hepsini bir çekeyim kendime. <laughs> Bak şimdi nasıl görünüyor. Of. Bunlar adamı yer ya. Hemen şuradan yumurta alıp çıkacağım. Bu arada level kasmamıza da bayağı fayda sağlayacak bu. Hani bu çiftleştirdikçe şey geliyor ya bize. Level geliyor. Heh. Buradan çekelim bakayım. Haydi bana eyvallah. Şunu da al. Ova fırlat. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi suru göstereceğim de. Şurayı zaten aşağı yukarı siz burayı da görmediniz gerçi değil mi? Şuradan falan başlamıştım. 360 derece oluyor yani. Şöyle bir gittik. Açtım arkaya bir müzik. Hidra'yı. Güzel güzel dinleyerek buraya surumuzu çektik güzel güzel. Hop, niye takılıyorsun? Şuraya kadar çektim ama denize çekmeyi düşünmedim. Şurayı da unuttum. Bak şurayı kesmem lazım. Buraya da bir sur çekmem lazım. Yanında blok var mı benim? Hah. Oradan geçersem oraya çekmeyeceğim de şuradan bazı yerler basamaklı şekilde çıkılmıyor. Biraz saçma yapmışım. Böyle bence gayet güzel oldu sur. Bütün şimdi artık sıra ne de biliyor musunuz? Çok heyecanlanacağım. Ben şahsen beni heyecanlandırıyor fikir. Burayı şeyle çevireceğim. Demir golemlerle dolduracağım içeriği. Çünkü hem bizim demir eksiğimiz falan yok. Bayağı bir demirimiz var. Demir bulmak da hani ben video dışında bulurum. Benim için sıkıntı değil. Hem de demir golem yapmak çok keyifli. İçeriği koruyacak. Köylü yok işte yani. Köylü alayım mı almayayım mı yani? Neyi koruyacak? Bizi mi koruyacak sadece? Tavuklara zaten bir zarar verir. Ana orada koyun var. Oo, şimdi bir de koyun çiftliği yaptık mıydı var ya. Elması da sattım mıydı var ya. Uf, orada bir tane yoktur inşallah fazladır. Dur bakayım. İşte sonuna kadar gidiyor buraya ya burada. Açıklanacak bir şey yok. Şurayı biraz tamamlayayım da. Bura biraz engin kalmış. Engin alttan düz yatan olmuş. Bak görüyorsunuz hemen şuraya kadar. Şuradan da başlıyor. Of nereler neler yani. İnanamazsınız. Şuradan koyuna bir bakacağım bir saniye. Yanımda ha iyi, yanımda buğday varmış. Bir tane şu domuz havucum yok ki domuz çiftliği yapamam şu an. Şu bir koyunun birini götüreyim, bir tane daha buluruz belki ya. Gel bakayım koyuncuk. Me koyuncuk. Ya bu hayvanları götürmek kadar var ya zulüm bir şey yok ya. Şuna bakar mısın? La oğlum ne gelsene lan. Bak. Dondu kaldı hayvan.
Allah Allah. Hah, geliyor. Şurada bak şimdi hatırladım. Oo, orada da var. Tamam, koyun çiftliğimizi de halledeceğiz. Şurada ne var abi? Bir an domuz sandım onu. Ya birader gelsene arkadaşım ya. Bu taraftayım bak. Heh. Gel. Gel. Adamı sinir etme, seni gebertirim. Oo, yalnız var ya. Bir tehdit etmişiz. Adam hemen geliyor ya. Gel gel, tabii geleceksin. Bu arada bak görüyorsunuz, demir kazmaya bile büyü bastım. Video dışında bir an önce şey yapmak için şurayı da açacağım. Hızlı hızlı taş toplamak için, şu surları yapmak için kesinlikle sıfır hile. Sıfır hile. Hani ben zaten oyunda hileyi hiç sevmiyorum. Hiç hoşlanmıyorum. İşte o yüzden sordum size game moda alıp şey alayım mı diye, köylü alayım mı diye. Sen buraya girdin artık. Sen buradan çıkışın yok. Bence daha keyifli ya. Böyle hilesiz, game modsuz. Ne bileyim. Hani şu taşları ben şeyden alsaydım. Survival oynuyorsan hilesiz oynayacaksın abi. O zaman madem öyle taştan şeyler game mode'dan alacağım. Girerim. Creative mod, yaratıcı mod oynarım. Oo, yalnız. Bunları da aşağı yapacaktım da aşağıda yer yok ya. Şuraya da ben ağaç dikmişim. Gelsene koyuncuk. Hı, gel. Şimdi bende çit var mı? Var. Seni nereye koyacağız? Sen de buraya olsun. Tamam. Bu hemen kaçar gerçi ya. Duygularıma esir oluyorum seni görünce. Kaçmadan yakaladık. Dur sana bir de eş getireceğim. Sonradan burayı... Lan ne oluyor? Yanlışlıkla şu kadar <laughs> yumurta topladım ha. Ya bir saniye, ben şuraya... Bizim hayvanlar mayvanlar düşer bu getirirken falan. Ben şurayı bir kapatacağım. Şunları da bir alacağım bir saniye. Bunları ben diktim buraya. Odun da dikmemiz gerekiyor artık yani. Çünkü yoksa şey yapacağım. Sur dışına falan çıkıp odun toplamam gerekecek. Böyle odun için boş alan da yapacağım. Bir ormanlık alan yapacağım. Her odun bittiğinde oraya dalacağım. Ondan sonra oraya tekrar fidanlarını dikeceğim. Bence çok güzel gidiyor bu seri ya. Ben yani şu an videosunu çekmek için en can attığım oyun yani şu an. Şuraya şundan koysana. Zevkli çünkü video dışında da oynayabildiğim için zevkli. Neredeydi diğer koyunlar? Şuradaydı. İki tane getirebilsek. O bir tane de siyah koyun var gerçi. Gel gel.
Gel kızım. Sen yukarıdaki sen de gel ya. Piş. Hah geliyor. Gelin bakayım ikiniz de gelin. Bir ölür bir kalır. <laughs> Geliyor bak şöyle yavaş gitsem bile bunlar beni terk ediyor. Bir süre sonra saçmalıyorlar, gelmiyorlar. Dur bakayım nereye kadar gelecekler bizle. Aa Enderman'e bak. Bu arada var ya video dışında da bayağı bir Enderman avlıyorum. Enderman'i görünce manyadı bunlar ya. Enderman seni öldürürüm oğlum. Öldürürüm lan seni. Adamı hasta etme. Kızlar gelin kızlar. Hah, hah gel. Gel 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 gel. Ya o gelmezse gelmesin sen gel siyah koyun. Kara koyun ne der. Hah geliyor kara koyun. Kara koyun ak koyun. Ben nereye girdin ha? Şuradan gir bakayım. Gir içeri tamam. Zaten iki tane yaptık mıydı? Onun ardı arkası gelir. Sıkıntı yok. Ya kızım gelsene. Hoba. Gel. Gel. Ya nereye gidiyorsun ya? Gel ha. Ya niye böyle oluyor bu? Bir oyun hatası, bir oyun bug'ı falan mı acaba yani? Bu şekilde çekerken geliyorlar da bir süre sonra niye saçmalıyorlar? Heh, geliyorsun tamam. Şuradan çek götür. Bir tane şey kırmak zorunda kalacağım. Bunları da çiftleştiririz. Bak, diğeri de geliyor. Heh. Şimdi gelin bakayım ikiniz de. Gel lan lan gel şuraya gel gel. Gittiği yere bak. Gir şuraya gir. Adamı hasta etme. Bak öteki de çıktı. Allah'ım bunlar beni öldürecek ya. Hasta edecekler. Ha gel. Sizi içeriye bir hapsedeyim bir daha çıkmak yok oğlum size. Ha siz bir çiftleşin bakayım. Yalnız bak burada da bir tane tavuk var. Bu inek şeyimizde de bir tane tavuk var. Aha sen öldün oğlum. Dışarı çıkan benim yemeğim oluyor. Ha, şurada da pişiriyorum hemen yiyorum. <laughs> Kötü adam gülüşü bile yapamadım ya. Şunları bir çiftleştirelim. Siz arkadakiler de gelin. Hah tamamdır. İnek nüfusumuz da çok güzel artmaya başladı. Şu tavukların içine bir Battal Gazi gibi zıplayayım, bir yumurta toplayayım. Yumurta topuk. Yalnız o kadar çok tavuk oldu ki kasmaya başladı artık. Bak sürekli yumurtluyorlar. Sürekli uf. Dışarı çıkan ölür. Bu yumurtaları da fırlatacağım buraya. Burada var ya böyle tavuk tıka basa tavuk olsun. En azından 2-3 şeylik fırlatayım. Oo.
Ah köylüler, yaşasaydınız da şu köyümüzün şu gelişmiş halini bir görseydiniz ya. Bunu artırırım artırırım bir katliam. Of, yemek bir de bana. Buraya da bunların yiyeceklerini atıyorum. Buradan da bunlardan topladığım şeyleri atıyorum bak. Ne kadar çok yumurta olmuş görüyor musunuz? Felaket. Şu ağaçları ben gene dikeyim de nereye dikeyim dur. Şöyle sur dibine değil de şuralardan toplamıştık zaten biz bu ağaçları. Bunları buraya dikeyim, de yatayım, sabah olsun. Koyun çiftliğimiz de tamamdır. Size suru göstermedim. Sabah olsun bir de suru göstereyim. Bir de bakalım daha neler yapabiliriz. Gerçi suru daha tamamlamadık. Belki biraz maden yapıp suru tamamlamaya çalışırız. O çitleri oraya bırakacaktım ya. Yanlış yaptım. Neyse şunları al sen bir şöyle. Görüyorsun değil mi? Bunlara da verimlilik 2 falan büyü bastım. Bir tanesine kırılmazlık basmıştım ama kırıldı. <laughs> Onun kırılması tabi sonsuza kadar kırılmadı. Kırılmasını yavaşlatan bir büyüydü. Şu şeyi de şuraya atacağım. Bak bayağı da bir tüy birikti. Bunlardan da ok yaptım. Bayağı bir de okum oldu. Kaç? 40 küsür mü? 50 küsür de bir okum oldu. Şimdi diğer tarafı suru nereden çektiğimizi hatırlıyor musunuz? Şuradan çekmiştik. Şurada bir tane video dışında domuz düşürdüm de buna eş bulamadım ya. Gerçi eş bulsam havuç yok. Nasıl şey yapacağız ki? Çoğaltacağız ki. Dur bakalım gidelim size surları bir göstereyim. Kasmazsa güzel olur. Şu, zıplayacaktım olmadı. Şimdi şuradan çekmiştik surları hatırlıyorsanız. Bayağı güzel oldu. Buradaki şeker kamışları da dursun ya. Bizim eski ev vay be. Anılar, anılar. Buradan başlıyor. Böyle biraz da yüksek yaptım girilmesin diye. Bence gayet güzel oldu. Şurada da daha okla yay vardı galiba. Dursun, burada talim yeri yapmıştık hatırlarsanız. <clears throat> Şu bal kabaklarını toplayacağım. Buraya ikinci katı daha çıkmamışım. Büyük ihtimalle ben video dışında çıkarım ve sizi de öldüreceğim. Kusura bakmayın. Heh. Kusura bakmayın, sizden bir gelir elde ettiğim yok benim. Heh, tamam dur. Şöyle gidiyoruz. Burada bizim eski maden girişi. Oraya da bir ara uğrayabiliriz. Gerçi orada ne işimiz var ki bizim?
Böyle gidiyor sur. Hani işsiz misin diyebilirsiniz bu kadar sur çektim. Şey de güzel olur yani, müzik eşliğinde insan zamanı nasıl geçtiğini falan anlamıyor. O yüzden yani şu ikili şöyle çıkamıyor da mesela şöyle yerler var. Ben oraları zaten burayı şey için yapmadım. Hani aşılmasın falan diye yapmadım. Öylesine şeyleri belirledim. Sınırları belirledim sadece. Üstüne sur çekeceğiz. Buradan böyle gidiyor. Ha, bir de burada uçurum vardı. Buradan direkt çekemedim. Şöyle aşağı indim. Oradan devam ettim suru. Sura doğru. Şuradan yani. Etrafta bir keşfetmemiz lazım. Bak şuralar falan çok ilginç geliyor. Dediğim gibi buralara sadece bir kat çektim çoğu yere. Yani surun yerini belirlemek için. Ha domuz, bunu köye götürebilsek keşke ya. Havuç. Ha bir saniye, benim aklıma bir şey geldi. Galiba Haydar bir tane havuç bulmuştu. Dur bakayım ben onu bir kontrol edeyim. Eğer onun evde havuç varsa onu bir ben ekeyim. Bir çoğaltalım. Bir tane de domuz çiftliği yapalım. Hani çiftlikleri bir de büyüteceğiz. Bunlar şimdilik ufak çiftlik oldu biraz. Bayağı ufak oldu. Onları bayağı bir büyüteceğiz. Dur bakayım Haydar sandığa koymuş mu kanka? Onu yeme demiştim. Atma demiştim. Havuç duruyordur umuyorum. Patates, ha patatesti ya, havuç değildi. Biz havucu nereden bulacağız? Olsun, ben patatesi dikeyim o zaman. Ekeyim pardon. Patates ekilir, dikilmez. Şimdi patatesi nereye dikeceğim, ekeceğim ben? Yanıma bir kova su alayım bir saniye. Yanıma bir kova su alıp neredeydi? Şurada bir aynen. Çapamız da var. Biraz da toprak almam gerekecek. Yer düzenli değilse. Bu ne ya? Yün diyor. Yün. Ha, şeyleri öldürdüm, oradan geldi. Ha, bizim koyun çiftliği yapmamız mükemmel oldu. O yünlerden biz boyayıp yapı malzemesi yapacağız. Güzel güzel yapılar yapacağız buraya. Aklımda bir tane saat kulesi fikri var. Onu Haydar'la yapmayı düşünüyordum ama Haydar bildiğiniz gibi şu an oyuna giremiyor. O yüzden büyük bir ihtimal onu ben tek başıma yapacağım. Şimdi ben nereye gidiyorum? Ha, şuraya yapacağım. Yapacağım. Dur, şey yapmaya gerek yok gerçi. Şurada kıyıda yer var mı? Şurada yer varsa şuraya yapayım. Çok büyük bir şey olmayacak zaten. Buraya mı yapsam? Gerçi belki fazlalaştırırız ya. Belli olmaz. O yüzden şuraya yapayım. Hatta ben şöyle yapayım.
Değil mi? Şimdilik şu kadar yeter zaten. Şimdilik hepsi yeter de gerçi. Ben şuradan su alıp alıp geleyim. Ay. Bu kötü oldu işte. Anılar. Dininin. Ben burada su var diye hatırladım bir anda. Yani biz buranın üstünü kapatmıştık ya. Büyük ihtimal patateslere de aynısını yapacağım. Bir tane de ortaya yaptık mıydı büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Olmazsa da birkaç kere daha gider geliriz. Sıkıntı yok. Ya ben havuç var zannetmiştim ya. Havuç olaydı iyiydi. Heh, tamam. Aynen. Zaten bir tane var. Onu da şuraya dikeceğim. Ekeceğim. Hı. Böyle bir tane de ışık koyayım da. Şuraya yanına. Heh. Işıklı ışıklı büyüsün. Şu elimdekileri, fazlalıkları bırakacağım. Şu kovaya da bir kova su dolduracağım bir saniye. Kova su doldurup yerine koyacağım. Bu benim işime yarıyor çünkü. Arada böyle suyla bir işim olduğunda 2 saat şeye gidip gelmeyeyim hemen. Kovada su hazır beklesin. Saçım bozulma ya. Heh. Bunu buraya koyuyorduk. Şu tohumları. <clears throat> Elma var. Bir saniye, ben bir tane altın elma yapmaya çalışacağım ya. Nasıl yapıldığına dair aslında hiçbir fikrim yok da. Şöyle diye biliyorum. Aynen öyleymiş. Bunu yediğimde bana ne kazandıracak? Galiba bu canımı bir anda hızlı fullememi sağlıyor. Şu odunlar ne arıyor benim elimde? Şunları pişireyim bir saniye. Kapıyı kapat ya, canavar manavar gelecek. Şurada et vardı. Şunu at. Bunu şeye koyacağız. Şu toprağı yerine koy. Taş elimde blok olarak dursun. Lazım oluyor. Tamam, bu kadar. Son olarak da şu şeye bakacağım. Orada da videoyu bitiririz. Gördüğünüz gibi çiftliğimiz de bayağı bir büyümeye başladı. Öyle daha bayağı bir gelişeceğiz biz orada. Ben surları da video dışında tamamladıktan sonra bu şeyleri de şurayı da bir kapatsam aslında sol tarafa bir kapatırım. Oraya doğru genişletiriz koyun çiftliğimizi. İnek çiftliği de sağ tarafa doğru geniş. Bak gözümün önünde ağaç büyüdü, gördünüz mü? Sıkıntı yok yani. Güzel güzel devam edecek serimiz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.